Anne, masayı topladım. Bulaşık makinesini dizdim. Ben artık yatıyorum. Ellerine sağlık. Yemek de çok güzeldi bu arada. Tamam kızım. Senin de ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim. Hadi hayırlı geceler. Baba, Necati abiyle bugün hiç görüştün mü? Hakikaten ya. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Necati'siz bir gün geçirdik. Ne telefon etti, ne kapıyı çaldı, ne bacadan düştü. Sizce de çok ilginç değil mi? Remzi, Necati'nin başına bir şey gelmiş olmasın sakın. Hayır yani bu kadar sessiz kalması hayra alamet değil de ondan diyorum. Yok yok. Az önce görüştüm. Tanju ile beraber akşam yemeği yiyormuş. Uyuz Tanju amcayla mı? Allah Allah. Niye seninle birlikte değil de onunla birlikte acaba? Canım yapışık ikiz miyiz? Siz de abartmayın artık. Allah Allah. Kadriye ya, yemeğin üzerine şöyle güzel bir kahve mi içsek acaba? E bence de Remzi. Hiç fena olmaz. Benimki sütsüz olsun. Selam verdik borçlu çıktık desene Kadriye. Tamam peki yaparım. Şeker istiyor musun peki? Aa, çayı şekersiz içebiliyorum ama kahveyi henüz içemiyorum Remzi. Tabii ki benimki bol şekerli olsun. Tamam Kadriye. Sen dinlenmene bak. Kahveler birazdan geliyor. Aa, kapı çaldı. Necati abi mi geldi yoksa? Hay Allah'ım ya. Bir kahve keyfim vardı görüyor musun şimdi? Ben hemen bakıp geliyorum. Destur bismillah. Bu da ne böyle Şakir? Merhaba, ben geldim. Necati abi, bu ne böyle koskoca makineyi eve getirmişsin? Annem kızacak şimdi sana ha. Üstüne bastın ayağını kaldır Şakir. Ay bütün gün seni görmedim diye bir mutluydum bir mutluydum. Niye geldin şimdi gece vakti Necati ya? Günü sensiz kapatacaktım ne güzel. Tüm kahve keyfimi bitirdin yani. Aşk olsun Kadriye, kalbimi kırıyorsun. Bakın size acayip bir eşya getirdim. Ayol bir eşya değil, bina gibi bir şey sanki. Ne bu Necati böyle? Uyuz Tanju bulmuş Kadriye. Sokağa atmışlar meyve suyu makinesi. Hatta paraları da içinde biliyor musun? Parasını koyuyorsun. Ondan sonra içerisinden çilekli, limonlu, kivili meyve suyu düşüyor. Biz denedik. İçi gayet dolu. Necati abi bu çok güzel bir şey o zaman. Ay hemen deneyelim mi anne? Kahveler birazdan. Necati bu arkandaki eşya da ne böyle? İşte biz de onu konuşuyorduk Remzi. Meyve suyu makinesiymiş. Kesin Uyuz Tanju vermiştir. Değil mi Necati? Remzi ya sen erdin mi artık? Nereden biliyorsun? Yo, yıllardır aynı şey oluyor da oradan biliyorum Necati. Çalışıyor mu peki? Hemen size bir gösteri yapalım. Neli meyve suyu istiyorsunuz? Çilekli mi, portakallı mı yoksa kivili mi? Ben çilekli istiyorum. Bir dakika bir dakika. Ne oluyor burada? Hayır, çilekliyi ben istiyorum bir kere. Benimki portakallı olsun. E ben de kivili alayım o zaman. Birazdan hepinizin meyve suyu geliyor. Paramızı şuradan atıyoruz. Ondan sonra da şuraya basıyoruz.
İşte bu kadar. Kiviliyi kim istemişti bakalım? Ben istemiştim. O zaman sana afiyet olsun Remzi. Geç oldu. Meyve sularınızı içersiniz. Sonra mışıl mışıl uyursunuz. Ben artık gidiyorum. Remzi, yarın birlikte AVM'ye gidiyoruz değil mi? Bak o oyunun yeni sürümü çıkmış. Mutlaka almamız gerekiyor. Necati abi artık AVM'ye gitmenize gerek yok ki. İnternetten her türlü alışveriş yapabiliyorsunuz. Olmaz Şakir. Bu bizim için bir ritüel oldu artık. Yeni oyunun sürümünü gidip AVM'den almamız gerekiyor. Tamam Necati. Sabah 8.30'da kapının önünde buluşalım. Görüşürüz o zaman. Hoşça kalın. Remzi kahveler ne oldu? Taştı Kadriye, taştı. Zaten meyve suyu var. Kahve içmeyeceğiz ki artık. Neyse 10 dakikamız var daha. Necati geldi mi acaba? Kadriye ben çıkıyorum. Görüşürüz. Hay Allah ya. Babam nerede kaldı acaba? Kaç saat oldu gideli? Anne bu ne değişiklik böyle? Nereye gidiyorsun? Canan'la birlikte AVM'ye gidiyoruz. Üstümüze çeki düzen vereceğiz. Bu arada babanın kartını da aldım. Tüm limiti bitirmeyi düşünüyorum. Anne yapma. Babam sonra çok kızacak. Aman kızarsa buzdolabına girsin. Canan hazır mısın kızım? Geldim anne. Canan sen ne kadar değişmişsin böyle. Güzel olmuşum ama değil mi Şakir? Gözlük çok yakıştı. Bayıldım bayıldım. Anne hadi çıkalım ya. Geç kalıyoruz ha. Anne ya Canan ders falan çalışmıyor mu? Böylece gidiyor mu seninle birlikte? Çok şaşkınım şu anda. Ben de şaşkınım Şakir. Olsun, yeniliklere açık olmak lazım. Hadi görüşürüz. Hay Allah'ım ya. Babam nerede kaldı acaba? Geldim Şakir. Şakir ne olmuş sana böyle? Ne olmuş baba? Bir tuhaflık mı var? Evet galiba bir tuhaflık var. Sen küçücük kalmışsın. Ben kocaman olmuşum baba. Allah Allah. Nasıl oldu bu acaba böyle? Annenle Canan neredeler? Ne yapıyorlar şimdi? Kapının önündeydi, görmedin mi? Yeni çıktılar. Ay bir dakika ya. Çantamı unutmuşum. Kadriye. Kadriye sen nasıl böyle devleştin? O gözlükleri nereden buldun? Nereye gidiyorsun böyle? Anne ben de yedek tokamı alacağım yanıma. Canan kızım. Ay neler oluyor burada böyle ya? Niye herkes bu kadar büyüdü? Mirket. Babam niye bu kadar telaşlı anne? Anlamadım ki Canan. Niye koşuşturuyor? Niye bağırıp çağırıyor? Hiçbir mana veremedim doğrusu. Mirket, Mirket, bizim evde garip şeyler oluyor. Herkes devleşmiş, kıyafetleri değişmiş, gözlük takmışlar. Ne yapacağımı bilemedim. Sana doğru koşturdum. Ne olur bir bakıversene. Belki sen bir çare bulursun. Bir dakika Remzi, sakin ol. Dün geceden beri ne yaptınız? Bana bir anlatır mısın? Dün akşam normal yemeğimizi yedik. Ondan sonra Kadriye'nin canı kahve istedi. Bol şekerli olsun dedi. Tamam Remzi, geç oraları. Sonra Necati geldi. Meyve suyu makinesi bulmuşlar sokakta. Hepimiz birer tane içtik ve yattık. Sabah AVM'ye gittim. Geldiğimde ortalık karışmıştı.
Meyve suyu makinesi mi? İnanmıyorum ya. O benim bir müşterimindi. Bozulmuş. Tamir etmeye çalıştım ama beceremedim. Ben de kapının önüne koymuştum. Uyuz Tanju almış demek ki. Ne yapacağız şimdi Mirket? Bizim eve bir gelsen var ya, şaşkınlıktan düşer bayılırsın. Tamam Remzi, bir aletimi alayım ve hemen gidelim. Gel gel. AVM'ye gitmemişler bak. Remzi, onlar böyle donup kalmışlar. Kıpırdamıyorlar. Bir dakika bir dakika. Benim aksettirme aynam sayesinde her şey normale dönecek. Hiç merak etme. O ne demek Mirket? Yanlışları düzeltme aynam yani. Hayata dair bir takım aksilikler olunca kendime böyle bir icat yaptım. Seni şöyle kenara alalım Remzi. Herkes hazırsa düğmeye basıyorum ve yanlışlıklar düzelsin, eski haller geri gelsin. Anne, Canan, normale dönmüşsünüz. Ben de normale dönmüşüm. Baba. Tüh ya, görüyor musun? Bu icadımın bazı makinelerinin yağlanması gerekiyordu. Unutmuşum herhalde. Kusura bakmayın çocuklar. Remzi bir müddet böyle takılacak. Ayağının altına dolaşmayın da sonra bir sorun çıkmasın. Hoşçakalın. Mirket, Mirket saçmalama. Buraya gel. Ne yapacağız biz bu dev gibi Remzi ile? Mirket! Çocuklar, benim tuvaletim geldi. Lütfen kenara çekilir misiniz? Hayır, ezilmeyin yani. Hayır.